Günaydın herkese. Bugün yine dop dolu bir e, gazeteyle karşınızdayız. Algemeen Dagblad'ı okuyoruz. We weten bijna niets over de oceanen. Okyanuslar hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz demiş. Burada Van Dijk, bu Hollanda'nın meşhur futbolcusu. Groningen is belangrijk geweest in de reis naar waar ik nu ben. Bakın, e, belangrijk geweest, e, perfectum kullanmış. Şurada da e, dat ve arkadaşlarından waar ik nu ben. Şu anda olduğum yere doğru gittiğim yolculukta in de reis waar ik nu ben. Yeşilgöz wil niets meer weten. Hiç duymak istemiyormuş. Van Laffe Wilders. Laffe ne demekti? Korkak, ödlek falan demek herhalde. Korkak da değil de öd, ödlek demek benim bildiğim. Laf. E, P V V-leider is ongelooflijk onbetrouwbaar demiş. Yani inanılmaz e, güvenilmez. Ee, yani hatırlıyorsanız ilk, ilk hemen seçimden seçimin olduğu gün mikrofon uzatıldığında koalisyon ihtimaline açı yani kapalı olmadığını söyleyememişti. Ee, bayramda açıklama yaptı yazılı. Burada şey yapıyor işte, bunların hepsi yazılı aç- açıklamaları. Mesela burada okuyalım. Yeşilgöz lichtte haar beslissing gisteren toe. Bakın burada bir ayrılabilen fiil var. Lichtte toe. Toelichten yani açıklamak demek, izah etmek demek. Kararını izah etmiş. Door Wilders ne yaparak, bilmem ne yapmak suretiyle diye. Şimdi cümle ilerliyor. Wilder, Wilders'ı ongelooflijk onbetrouwbare partner te noemen. Yani Wilders'ı inanılmaz güvenilmez partner e, diye isimlendirerek, anarak kararını açıkladı. In een verklaring, bir açıklamada schrijft ze dat, o yazdı ki, yazıyor ki Wilders geen optie meer is. Bakın yine dat ve arkadaşları Wilders'ın artık bir opsiyon olmadığını yazı- yazdı. Omdat, çünkü het land, ülke volwassen leiderschap nodig heeft. Ee, yani ne, ne denir volwassen'a? Erişkin mi denir? Olgun liderliğe ihtiyaç duyduğu için. E, Dat kan, dat kan, bu ancak olabilir. Alleen zonder Geert Wilders. Bu ancak Geert Wilders'sız olur, olabilir. Zonder, zonder de P V V. Ne yapmış? Ze legt de schuld van het van de kabinetsval, kabinet falının yani düşmesinin e, suçunu Wilders'e leggen yapmış. Ee, Evet, daarbij is zijn slachtoffersgedrag. Yani weg, weglopen yapıyor bakın. Burada steeds weg, weglopen yapıyor. Ee, yani kurban e, şeyi. Ne olur? Kurban gedragı. Hmm. Kendini kurban olarak gösteriyor.
Mağdur gibi mi hocam? Mağdur.
Evet. Evet. Şurada da e, aslında het was Yeşilgöz die, bakın yine die, die ve arkadaşları in tw- e, tweeduizend drieëntwintig de deur openzette naar Wilders. Kendisine yolu açan, zaten kapıyı açan Yeşilgöz'dü. Mark Rutte, ki kendisi de yani Mark Rutte'nin şeyi biliyorsunuz, e, aynı partisinden. Had die hard dichtgegooid. Bakın burada had dediği geçmiş zaman, die dediği buradaki bir önceki cümlenin e, öznesine şey objektine e, şey yapıyor, atıf yapıyor. Yani the door, o kapıyı o kapıyı hard dichtgegooid. Ve bunu burada had kullanıyor, mıştı oluyor. O kapıyı çok sert bir şekilde kapatmıştı Mark Rutte ondan önce sabıken. Na de val van zijn eerste kabinet. İlk kabinesinin düşmesinden sonra ki onu da dit ver- veroordeelde Wilders jaren achtereen tot de oppositie. Evet. Ee, naast de V V D, V V D'nin yanı sıra, Yeşilgöz'ün yanı sıra heeft ook heeft het C D A, yani e, Christelijke Demok Demokra Christelijke Democraten galiba adı bunun. Hristiyan Demokratlar de Partij van Wilders uitgesloten. O, o da kapıları kapatmışlar. Daardoor, bu nedenle, bunlarla is de kans nog kleiner. Bakın burada kansı bunlar aslında doğru, aynı bizdeki gibi e, şans daha küçük. Dat, bakın dat ve arkadaşları de P V V gaat meedoen in een volgend kabinet. Bir müteakip kabinede P V V'nin e, şey yapması, rol alması, alması, dat dediği için almasının şansı daha da küçüldü. Diğer sayfalara bakalım. Bakın mesela burada yine köş köşe yazısında bu grevle alakalı, N S'in greviyle alakalı. Er is meer aandacht en precisie nodig. Yani biraz daha ilgi ve precisie demek e, var mı bilen kelimeyi? Daha böyle kesinlik, daha böyle net netlik nodig om het verhaal goed over te brengen. Bakın yine ayrılabilen bir fiil om te yapısıyla kullanılmış. Goed over te brengen, hikayeyi doğru anlatmak için. Mesela bunu da kullanabiliriz yani. Ik heb meer.
Ik heb, um, ik heb een hogere taal, hoger taalniveau nodig om mijn verhaal goed over te brengen. Kendi hikayemi doğru anlatmak için, karşı tarafa aktarmak için demek overbrengen. Ee, burada devam ediyor diyor. Ee, kabinet, kabinet blijft ruzien over verdeling. Evet. Şurada Ter Apel'daki Boze Nederlanders, yani kızgın, öfkeli Hollandalılar oog in oog göz göze geldiler. Met Duitse agenten. Ee, enkele tientallen mensen, yani birkaç birkaç tane on insan, yani yirmi otuz insan. Deden dit weekend mee. Bakın, deden mee. Yine doen mee ayrılabilen fiilinin geçmiş hali. Met een asielprotest, yani iltica protestosuna katılmışlar. Bij de grens in Ter Apel. Ee, bu da ne olmuş? Alman polislerle karşı karşıya gelmişler. Rukten in grote getalen uit. En dat leidde tot een absurde scène. Bu da absürt sahnelere neden olmuş. Ee, yani burada, yani bakın insanların şeyleri e, burada Poppenkast. Er is aandacht, dat is het belangrijkste. İlgi var. Bu da en önemlisi. Dat komt vooral doordat die Duitsers er zo'n poppenkast maken. Yani bu protestoya katılan Hollandalı'nın sözü. Çünkü diyor Almanlar diyor bu olayı diyor şeye diyor çevirdiler diyor. Oyuncağa çevirdiler diyor. What happens what happens ze nou precies te vrezen? Neden korkuyorlar diyor. Yani Almanların mültecileri Hollanda'ya attıklarını söylüyorlar yani. Evet, burada da mesela baş başka bir kırk yaşındaki bir Chantal demiş ki e, protestoya katılan statushouders krijgen voorrang, mülteciler e, önce öncelik kazanıyorlar, önceliğe sahipler. Ik vind dat oneerlijk, bu bunu adil bulmuyorum. Waar moeten mijn kinderen straks heen? Yakında çocuklarım nereye gidecekler diyor. Die hebben, die hebben geen toekomst meer in Nederland. Hollanda'da artık gidecekleri yok yok diyor. Böyle işte yani birkaç on tane insan ama ortalığı karıştırmasını biliyorlar. Ee, çok da şeyden de bir itiraz olmadı hükümetten. Sadece yapmayın, bir, do- e, yani anlayışla karşılıyoruz dediler ama başka bir şey demediler yani. Ee, Opvolger van K G B valt op zich. Burada da opvolger demek bir şeyin Yani e, sağ ne deniyordu ona ya bir şeyin o Türkçesi? E, öncesi sonrası, yani bir görevi önce alan birisinden devralan kişi. Yani Rus Rus K G B'sinin opvolger'ı e, falen falen yapıyormuş. Yani e, afallıyormuş, sürekli e, çuvallıyormuş. Ukrayna verrast keer op keer, e, şaşırtıyor. Met aanvallen op Russische doelen. E, Rus hedeflerine saldırarak, saldırılarla e, tekrar tekrar şaşırtıyor. Al Albert Heijn'deki indirimlere bakalım. Var mı bu hafta güzel bir şey? Yani yüzde iki tanesi yüzde elli indirimdeymiş. Bir bakalım. Ee, bu çok il- ilginç. Şunu mesela şurada e, yine Musk'un opvolger. Bakın iki tane geçti opvolger kelimesi. Bunun Türk, Türk, Türkçesini tam kelimeni çıkartamıyorum. Bilen varsa söylesin. Ee, yani Elon Musk'ın e, şeyi halefi halef ha, halef selef doğru. Sele, e, hal- halefi halefi e, ambtenarını yani bürokratları düşman olarak görüyormuş. Şimdi de gemiddelde Amerikaan heeft geen idee wie Russell Waugh is. Ortalama Amerika'nın bir Amerikalı Russell Vaugh'un kim olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Met zijn grijze baard, beyaz sakalıyla, bril, gözlüğü ve kale, kalende hoofd, e, kelleşen saçıyla kan hij prima anoniem over straat in in Washington. O diyor Washington'da e, rahatlıkla prima rahatlıkla e, sokakta anonim tanınmadan gezebilir. Toch is hij van onschatbare waarde voor Trump. Çok çok müthiş e, değeri var Trump için. Onu o şeyin başına seçmiş, e, koymuş. Office of Management and Budget'in başına koymuş. Normaal gesproken is dat een vrij saai bureau. Normalde burası oldukça çok sıkıcı bir büro. Dat de begrotingen controleert. Böyle bütçeleri kontrol eden. Maar Vogt maakte er een politiek wapen van. Bakın ervan. Ee, bizim eski derslerin yüz on yedinci videosunda bunları işledik. Ondan diyor politik bir silah yaptı diyor o daireden. Hij gebruikt het bureau, büroyu kullanıyor. Om Trumps, Trumps plannen waar te maken. Bakın, waar te maken. Yine ayrılabilen fiil. Onu e, gerçekleştirmek için e, kullanıyor. En de president machtiger maken. Mijn Zwitser, mijn Zwitserse zakmes. Benim İsviçre çakım demiş. Zo noemt het liefkozend. Um, daarvoor zaten bunların hepsini bir tane kitapta yazmış. Kitapta daha önce yazdığı seçim öncesindeki planların hepsini şu anda uyguluyormuş. Ee, E, met zijn juridische onderbouwingen, e, yani hukuki düzenlemeleriyle bu massa ontslagen, böyle kitlesel işten çıkarmaları mümkün hale getirmiş bu arkadaşımız. Vogt vindt dat die ontslagen best met wreedheid gepaard mogen gaan. Burada gepaard, gepaard gaan diye bir yapı var. Biraz te- özel bir yapıdır. Yani biraz böyle e, şeyle e, acımasızlıkla diyor baş başa gidebilir diyor. E, bu işten çıkarmalar. Çok da böyle acımamak lazım diyor. Ze, we willen dat ze als ze ochtends wakker worden, sabahları sabahları e, uyanınca geen zin meer hebben om gaan, om naar hun werk te gaan. İşe gitmeleri için bir hevesleri olmamaları. Omdat zij nu als de boosdoeners worden gezien. Çünkü şu anda günah keçisi olarak, boosdoener günah keçisi olarak görüldükleri için demiş. We willen ze traumatiseren. Onları travmatize etmek istiyoruz. Bu aynı zamanda ne yapmış? Ambtenarenapparaat, bürokrasi aparatını een gevaar voor de democratie. Demokrasiye tehlike en een vijand van Amerika. Amerika düşmanı olarak görüyormuş. Ambtenaren liggen volgens hem te, te vaak dwars bij het uitvoeren van Trumps beleid. Trump'ün politikalarını, beleid politika, uygulamada çoğunlukla onu e, liggen dwars. Tam olarak çeviremem ama herhalde engelliyorlar falan diyor. En dat mag niet. Bu herif, herif de bu. Rus moet de overheid saneren. Saneren ne demek? Saneren. Temiz, temizlemek, temizlik yapmak. Hızlıca bakalım. Ee, bunlar Rode lijn,
İyileştirmek, düzene koymak, yeniden yapılandırmak gibi yazıyor.
saneren.
Evet.
Hmm. Olabilir. Ya, yani normalde saneren akıl. Hmm. Benim düşündüğüm kelime değil öyleyse. Normalde akılla alakalı bir anlamı olması lazım saneren'ın. Düzenlemek çok önemli bir kelime değil. Ben sadece şey olsun diye söylemiştim. Bu, bu arkadaşlar geçen gün yüz bin, iki hafta önce miydi? Bir yüz bin katılımlı Den Haag'daki Gaza protestosunun bu hafta ikincisi yapılacak Den Haag'da. Diyor ki Rode lijn, kırmızı çizgi çiziyoruz diyor. Demissionair of niet. İster, ister demissionair olun ister değil. Wij eisen, yani şey yapıyoruz. Bunu şart koşuyoruz. Nu concrete actie.
Şimdi somut adım e, istiyoruz tegen Israël. De overgrote meerderheid in Nederland, Hollanda'daki büyük çoğunluk, in allang wil allang dat de genocidale geweld, yani soykırım soykırımvari e, şey şiddet en het on, ondraaglijke leed, yani taşınılamaz acısı van Palestijnse burgers, e, Filistinli halkın durmalı. Bakın eis, we eisen, we eisen dat het nu stopt. Eisen stopt. Biz onu neyi şart koşuyoruz? Dat het stopt. En sona gitmiş fiil. Bu da şey um, dat, datlı cümle. Bu, bu da katılan tüm or- şeyler, örgütler. Aa, benim örgütümün adı, adı da var. Şey örgüt diyorum. Benim kurumumun adı da var. Bilmiyordum. Stichting U I F. Ee, Pazar günü saatini bilmiyorum. Den Haag'da arkadaşlar. Katılmak katılacak olanlar e, kayıt kayıt oluyorlar. Şu, şu, şu linkten veya şuradaki herhangi bir e, şeyin adını girerseniz oradan da link görüyorsunuz zaten. Ben geleceğim. Zondag vijftien juni in Den Haag. Wij trekken opnieuw de rode lijn. Trekken çekmek demek. Biz kırmızı çizgiyi çekiyoruz. Yani buradan sonrası olmaz anlamında. Artık yeter anlamında. Uitkijken naar het weerzien. Bunlar spor haberleri. Tranen van vreugde. E, yani mutluluk gözyaşları. Cristiano Ronaldo'nun geçen gün bizim Semih izliyordu. Portekiz kazandı İspanya'ya karşı. E, penaltılarla. Mijn kinderen roepen Spanje om me boos te maken. Çocuklarım beni kızdırmak için Spanya diyorlarmış. Evet. Ee, bayağı bir spor haberi var. Sadece başlara bakalım. Ben zeker nog niet klaar met mountainbiken. Ee, görüyorsunuz burada şey falan kullanmamışlar. Özne falan olmuyor böyle her zaman gazete başlıklarında. Yani dağ, dağ bisikletçiliğiyle ki- elbet daha e, işim bitmedi diyor yani. Ik hoop dat we dit nog een hele tijd vol kunnen houden. Bakın dat, dat var arkadaşları. En, en sonunda da e, şey var. Ayrılabilen fiille bitirmişler. Vol bu şekilde bu şekilde oluyor. Yani e, ayrılabilen fiil e, şeyle modal fiille birleştiğinde mesela vol willen houden, vol kunnen houden, vol mogen houden. Buraya o, o modal fiil araya giriyor. Daha o konuyu işlemedik. Ama burada örneklerini görüyoruz. Umarım diyor bunu daha uzun bir süre bunu e, devam edebiliriz mesela. Hani ben bu gazete okumayla ilgili diyelim mesela. Ik hoop dat we dit nog een hele tijd vol kunnen houden. <clears throat> Ik heb echt veel plezier gehad, super chill.
Demiş arkadaş. E, puzzle'ları görüyoruz. Lezen, Lezers, Helpers, Lezen. Burada da yine ok- bak bakalım ilginç bir şey var mı? Ee, bunlar da işte bana şu lazım, bana falan diye. Ik ben Ik ben Mika en wil graag mijn klein vaarbewijs inhalen. Heeft iemand nog een theorieboek liggen? Ik woon in Delft. Evet, varsa arkadaşlar öyle bir kitabınız verin Mika'ya. Yani bu muhtemelen e, şey için far, vaarbewijs dediğine göre herhalde su üzerinde belli bir şeyi sürmek için alınan bir ehliyet. Onun kitabını istiyor. Wie kan mij helpen aan een origineel Panini voetbalplaatje van Johan Cruyff van het V K Voetbal, Voetbal e, vierenzeventig. Vay. E, Ik zoek liefhebbers van het werk van Dick Bruna. Bu da Dick Bruna hayranları varsa diyor burada diyor yazışabilir miyiz diyor. Wie weet kunnen we wat voor elkaar betekenen. Belki birbirimize bir katkımız olur, bir şey yapabiliriz diyor. Evet e, sevgili arkadaşlar devam. Bu gazete bitmiş. Niye bitti bu? kırk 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 sayfaydı. Bugün gazetenin sadece başlarına bakalım mı? Ee, sadece şeyine, manşetine, şu ilk, ilk sayfasına. Dün, okudum dünkü gazeteydi. Herhalde bir şey yendi. Ee, Hollanda Malta'yı yendi. Bununla da şu vatandaş en çok gol atan e, Hollandalı şeyinde Van, Van Persie'nin yanına gelmiş. Onunla e, naast. Bakın mede top topscorer. Mede demek e, eş demek. Eş. Mesela eş başkan gibi. Medewerker. Eş çalışan. Mede oprichter. Eş e, şey gibi bir şey şirketi kuran. Bu da mede top topscorer. Aller tijden. Tüm zamanların Hollanda'nın Oranje Hollanda diye kullanılıyor böyle futbolda. Hollanda'nın aller tijden mede top topscorer olmuş. Depay mı diye okunuyor bilmiyorum bu. Vervelen doen deze kinderen zich zeker niet. Çocuklara şık sıkılmıyorlarmış. Nasıl çocuk bunlar? Burada Dick Schoof ile ilgili bir röportaj var. Bunu belki yarın okuruz. Ermee kappen, daar heb ik nooit over gedacht. Yani hiç düşünmedim diyor. Durmayı diyor, bırak bırakmayı diyor bu şekilde erken bir şekilde. Şu belki ilginizi çekebilir. Ee, Stakingen komen bedrijf extra duur te staan. Ee, grev, grevler şirkete e, pahalıya patladı gibi bir şey burada. E, vierduizend treinreiziger claimen vijfentwintig euro bij N S. Yani bunu siz yapabilirsiniz eğer böyle bir şeyiniz olduysa. E, çünkü iki defa oldu grev. E, Çünkü ne var? Bir mogelijkheid var. Om tot vijfentwintig euro aan kosten te declareren, omdat de trein niet rijdt. Tren, tren seyahat etmediği için e, bundan oluşan masraflarını yirmi beş euroya kadar deklare edebiliyor herkes. Başka bir alternatif bir şey kullandıysanız, yazıyor mu burada bir yerlerde? Ee, yani şu anda kırk bin tane online formulier, bakın online formulierine kırk bin tane e, başvuru olmuş. Maksimum bedrag yirmi beş euroymuş. Ha, burada yazıyor. Om het bedrag te krijgen, o miktarı, meb meblağı e, almak için vraagt de N S een betalingsbewijs, bir e, ödeme belgesi istiyor. Van een alternatieve vervoer, alternatif bir taşıttan, mesela otobüs, taksi enzovoort, waar reizigers gebruik van gemaakt tijdens de staking. Reizigers mochten ook met de auto reizen. Eigen auto reizen. Kendi aracınızla seyahat ettiyseniz en dan drieëntwintig cent per kilometer declareren. Kilometre başına yirmi üç cent deklare edebiliyorsunuz. Tot maximaal vijfentwintig euro. In dat geval, bu durumda volstaat, volstaat demek yeterli. Een screenshot van de routeplanner met de te rijden route. E, route planner'ı ve de e, evet, gidilecek olan routenin screenshot'ı yeterli oluyormuş. Ee, evet sevgili arkadaşlar, nasıl dinleyenlerden bu şekilde iyi mi? Yeterli mi bu bugün için? Arkadaşlar, size iyi günler diliyorum. Ee, gününüz bereketli olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, Güzel oldu. Yo- yoğun okuduk.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Tamam, memnun oldum. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.